Ekşi maya tahıl fermentasyonunun en eski hali. Bu içinde gördüğümüz fırında yaklaşık 25 yıllık ekşi maya kullanılıyor. Biz de BRT İskele Bürosu olarak ekşi mayanın yolculuğunu sizler için görüntülemeye çalıştık.
25 yıllık ekşi mayayla üretim yapan Hayriye Kandilli tamamen eski usullere göre üretim yaptıklarını söyledi.
Evlendiğimde de ben küçük bir fırınımız vardı. Yapardık yani böyle 10 tane, 5 tane kendimiz yapardık. Ondan sonra bir gün yaptık böyle, eşim şeye götürdü. İş yerine, Magusa'ya. Oradaki arkadaşlar beğendi. Yap dedi de bize de getir saat. Da benden böyle başladık işte böyle ekşi mayalı ekmek yapmaya. Çoğaldı. 5 idi 10 oldu, 10 oldu 20 oldu. Böyle yavaş yavaş büyüdü iş yani.
Şimdiye kadar hep ekşi maya tükettiklerini de kaydeden Kandilli, zeytin ve şinya ateşinde taş fırınlarda pişen ürünleri eski usullere göre ürettiklerini kaydetti.
Fırınımız taş fırın, dal yakarız, şinya dalı, zeytin dalı, işte bu dallar ovada. Biz de gidip toplarız dalları. Fırını öyle yakarız yani. Kesinlikle tüp, başka bir şey yoktur.